Selamun aleyküm arkadaşlar. Baktım film güzel, sizle de paylaşayım dedim. Koca bir kümesin temizliği var bugün. Havada da bir tane yatık bir çakmaklı kendiliğinden kalktı. Arkadaşlar böyle kocaman bir kasalar falan, bayağı bir iş var burada, temizlenecek. Biz de arkadaşlara yardım etmeye geldik. Sizlerle de paylaşayım dedim. Şöyle size kuşları da çekeyim. Kuşlar da kapı kapalı, valla kümesin üstünden atlayıp içeri giriyorlar. Evet, çakmaklı da geldi. Bakın arkadaşlar, kapı kapalı, hayvanlar içeriye girdiler. Acıkmışlar biraz da. Şöyle sizle kısa bir paylaşım yapayım dedim. Kaç tane de kuş uçurduk ama hepsi daha yeni nefesleniyor. Güzel kuşlar var. İleride size bu, bu kümesten videolar çekeceğiz arkadaşlar. Aha. Bunları da çıkartayım dışarı. Siz niye girdiniz içeri oğlum? Hepsi nefeslenecek kuşlar. Bu sene burada kuş uçar inşallah. Güzel izleriz. Bu da yeni başlayan bir yavru. Şöyle yakından size çekeyim arkadaşlar.
Çakmaklı hala uçuyor. Bu da yatık bir kuş arkadaşlar. Yeni nefeslenenlerden. Kuşu da takip edemiyorum. Uzaktan çekeyim size. Bu çakmaklı Mardin'den geldi dediniz, o mu? Aha. Hava da bugün kapalı, yağmur yağdı falan. Bugün kuş uçuramadık arkadaşlar. Burası benim eski mahallem. Geldik. Bir değişiklik olsun diye. Kuş geliyor. Başka spatula yok mu? Küçük. Ha?
Abi bir tane beyaz. Bu neyin nesi? Bunları hiç uçuramadım ya Engin abi. Şöyle arkadaşlar size bir paylaşım yapayım dedim. Kanalımıza abone olup destek olun. Takipte kalın arkadaşlar. Bu sene inşallah güzel kuşlar izleriz diye düşünüyoruz. Bakalım hep beraber. Çankırılı namı değer Arap Engin'in kuşları arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.